Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu çiçek saksısı ne diyeceksiniz arkadaşlar. Ama bu çiçek saksısını bugün boyayacağız. Önce giyelim elime. Şöyle giyelim arkadaşlar. Giyemiyorum. Mesela bu videoya 100 like atarsanız bunun ikinci bölümü gelecek. Ve şu anda konuşa konuşa giyebiliyorum. Arkadaşlar bu videoya 100 like atın. 100 like. Sonra arkadaşlar kedimle video çekeceğim. Kedimle video çekeceğiz arkadaşlar. Kedim var benim, küçücük bir kedim. Giyiyorum şu anda. Giymeye çalışıyorum yani. Giymeye çalışıyorum. Giymeye çalışıyorum arkadaşlar ama şu anda giydim galiba. Ay, kaldı. Kaldı. Şöyle arkadaşlar giyelim. Çabuk olmalıyız yoksa video bitecek. Arkadaşlar şimdi giyiyorum şöyle. Giymeye çalışıyorum. Güzel like'lar gelsin, like. Elime fırçayı aldım. Şimdi boyuyorum. Şuradan şöyle küçücük oluyor. Küçücük alalım. Ve boyayalım arkadaşlar. Olmuyor. Arkadaşlar boyamaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar boyuyoruz. Şöyle boyayalım. Şöyle boyayalım arkadaşlar. Olmuyor. Şöyle. Kameraman düzgün tut şunu. Şu anda giyiyorum. Yapıyorum yani. Şöyle, şöyle, şöyle. Biraz daha batıralım. Batırdık şöyle. Akıtayım ya. Sonra arkalarına geçtik. Şöyle eldivenle yapalım. Arkaları çok azıcık kaldı. Şöyle koyalım. Arkadaşlar. Küçük bir şey daha tutalım. Ay. Düştü arkadaşlar. Düştü. Kameraman tut. Şöyle boyayalım. Çok fazla boyayalım. Şuralarda kalmış. Arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız ya? Çok güzel, çok. Oh, çok güzel. Arkadaşlar şunun haline bakın. Çok güzel bence. Mosmor gördünüz mü? Mosmor.
Şöyle boyayalım, boyayalım, boyayalım. Ben çok boyamıyorum aslında. Şöyle şuralarını kaldı. Şuralarını da boyayalım. Azıcık akmış elimden arkadaşlar. Pembeleri gözükmesin diye iyice bir pembe boyuyoruz. Neresi kalsın, neresi kalmasın, çok güzel oldu. Bunu hiç kimse yapamaz arkadaşlar. Çünkü bizde fırça var. Onlarda fırça yoktur bir kere. Ama çok güzel yapıyorlar videolarını. Ben de ilk yapışım bu. Çok güzel. Şu çok güzel bu. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.